Salih Nayman, bizler şu anda iyilik sofrasındayız. Diyanet Vakfı tarafından kurulan iyilik e, sofrasında iftar yemekleri dağıtılmaya başlandı. Tabii ki burada hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi e, çok önemli bir heyecan var burada. Ramazan heyecanı, Ramazan coşkusu, Ramazan bereketi yaşanıyor. Peki bugün menümüzde neler var, sizden duyalım efendim.
on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'te e, Hatay'da bu bereketli sofrada e, tüm hızıyla yaşanmaya devam ediyor. İyilik soframızda bugün etli kuru fasulyemiz var, bulgur pilavımız var, mercimek çorbamız var, hurmamız var ve ayranımız var. İyilik çadırında iftarda, sahurda yaklaşık üç bin kişiye hizmet vermeye devam etmekteyiz.
Ben çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, görmüş olduğunuz gibi aslında iyilik sofrasında insanlar bir taraftan iftarını yapıyor, sahurda da sahurunu yapıyor ama bazıları da çadırda e, iftarını yapmak istiyor. Bu anlamda da işte buraya gelerek, yani burada dağıtılan yemeklerden alarak kazanlar içerisinde, tencereler içerisinde çadırlarına götürüp orada kendi aileleriyle birlikte yine iftarlarını yapabiliyorlar. Ama diğer taraftan Diyanet Vakfı'nın hazırlamış olduğu bu iyilik sofrası aslında buradaki insanları daha fazla heyecanlandırıyor. İnsanlar burada hep birlikte, eski Ramazanlarda olduğu gibi hep birlikte olmak istiyorlar. Hep birlikte oturup aynı masada iftarlarını yapmak istiyorlar. Bu anlamda da iftar öncesinde buraya gelmeye önem veriyorlar. Tabii ki son bir dakika içerisinde olduğumuzu da söyleyelim e, Hatay'da. Çünkü ezan-ı şerifin okunmasına çok kısa bir süre kaldı. Bu anlamda da işte kalabalık buraya hızlı bir şekilde gelmeye çalışıyor. Tabii ki e, görmüş olduğunuz insanlar yan yana çadırlarda yaşıyorlar, barınıyorlar aylardan bu yana. Bu anlamda da işte e, birbirlerine yerde ayırıyorlar. Gelemeyen komşuları için, birazdan gelecek e, komşuları için onlar birbirlerine yerde ayırıyorlar ve ardından da burada hep birlikte iftarlarını yapıyorlar. E, hemen şu anda saatimi de kontrol ederim ve şu anda Hatay için iftar saati geldi ve e, insanlar iftarlarını açmaya başladılar diyelim ve sözü tekrar Hatay'da size bırakalım. Salih Nayman, işte ezan-ı şerifte okunuyor. Bu e, sesi de duyduktan sonra sözü tekrar size bırakalım Salih Nayman.